Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, A Y T fizik konularını anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz doğrusal hareket. Evet, doğrusal hareket hem T Y T hem A Y T karşımıza çıkan önemli bir konu. Şimdi konunun detaylarını anlatmaya başlayalım. Öncelikle hareket ne demektir? Hareket şu demektir. Bir cismin seçilen bir başlangıç noktasına göre yer değiştirmesine biz hareket diyoruz. Eğer bu yer değiştirme bir doğru boyunca, yani doğrusa, doğru boyunca gerçekleşiyorsa bu harekete biz doğrusal hareket diyeceğiz. Evet, bugün şimdi doğrusal hareket konusu üzerinde duracağız. Şimdi burada bahsetmemiz gereken önemli kavramlarımız var. Birinci kavramımız yörünge, konum, yer değiştirme, hız, sürat, ortalama hız, ani hız ve ivmedir. Şimdi burada en önemli kavramlardan bir tanesi arkadaşlar yörünge ile başlayalım. Yörünge cismin izlediği yol demektir. Evet, şimdi geçelim konum ifadesine. Konum ise cismin seçilen bir başlangıç noktasına yönlü uzaklıktır. Konum vektörel bir büyüklüktür. Birimi metre. O zaman konumumuzu şurada belirleyelim. Burada arkadaşlar eğer biz başlangıç noktasını sıfır, yani şurası başlangıç noktasını sıfır kabul edersek ne olur? L'nin konumu burada nerede? Artı on metrede oluyor. K'nın konumu nerede? K'nın sıfıra göre konumu eksi on metrede olmuş oluyor. Evet, şimdi konu kavramını öğrendik. Şimdi gelelim yer değiştirme. Yer değiştirme nedir? Yer değiştirme bir cismin konumundaki tabii ki değişim olarak söyleriz. Yine arkadaşlar bunun vektör olduğunu ne yapalım? Öncelikle söylemiş olalım. Birimi metredir. O zaman yer değiştirme ilk konumla son konum arasında çizilen vektör kadar. Burada gördüğünüz gibi o zaman ilk konumuz ne arkadaşlar? İlk konumuz burası olsun. Son konumuzda gideceğimiz yer burası olsun. O zaman A şehrinden C şehrine gittiğimiz en kısa mesafe yer değiştirme oluyor. O zaman burada yer değiştirme dediğimiz kavram neresi? Yer değiştirme delta x olarak söyleriz. Yer değiştirme o zaman cismin nedir arkadaşlar? Cismin son konumundan ilk konumunu nasıl çıkarmaktır? Vektörel çıkma, çıkarmaktır. O zaman yer değiştirmeyi biz A C arasındaki en kısa mesafe olarak ne yaparız? Söylemiş oluruz. Evet, burada yer değiştirme kavramı aynı zamanda şöyle ifade edelim. Yer değiştirme dediğimiz kavram arkadaşlar günlük hayatta şu şekilde ifade ederiz. Yer değiştirme en kısa mesafe demektir. En kısa mesafe olarak ne yapılır arkadaşlar? Söylenir. Başka nasıl söylenir? Hava yolu olarak ifade edilir arkadaşlar. Ya da başka bir ifadeyle kuş yolu olarak ne yaparız? Söyleyebiliriz. Demek ki A şehrinden C şehrine gideceğimiz en kısa mesafedir. Tabii burada A'dan B'ye, B'den C'ye gideriz ama burası nedir arkadaşlar? Bu aldığı yoldur. Şimdi devam edelim. Şimdi burada belli kavramlarımız var. Birinci kavramımız nedir? Hız ifadesi. Hız nedir? Hız yer değiştirme dediğimiz en kısa mesafenin zamanı oranıdır. O zaman burada en kısa mesafemiz neresi arkadaşlar? A'dan C'ye gitmek için A C arası uzaklıktır. O zaman A C arası bu uzaklığın zamanı oranı o zaman bize Hızı verir. Şimdi gelelim sürat ifademize. Süratle hız aynı şey değildir. Sürat yani cismin aldığı, aldığı yolun hareket süresinin oranına bir sürat diyoruz. O zaman burada cismimiz hangi yolu alıyor? Cismimizin aldığı yolu yazarsak aldığı yolla A B ile A B, B C arası uzak. O zaman aldığı yol A B ile arkadaşlar B C arasındaki en uzun mesafedir. O zaman sürati yazarken arkadaşlar alınan yolu ne yapacağız? Zamana böleceğiz. O zaman burada sürat ifadesini ifade ederken sürat nedir? A B artı B C mesafesinin zamanı oranıdır. Şimdi süratle hız arasında en önemli fark nedir? Şimdi arkadaşlar hızın nedir? Belli bir yönü vardır, vektöreldir ama süratin yönü yoktur. Onun için biz burada hızı arkadaşlar direkt böyle V harfi logosu üzerine ok yazarız. Ama sürat ifadesinin üzerine oku kaldırır çünkü skalar büyüklük olduğu için üzerinde herhangi bir ok gösterilmez. Ama her ikisinin birimi de arkadaşlar nedir? Aynıdır. Yani bunun da birimi metre bölü saniyedir. Bunun da birimi metre bölü saniye olarak söylemiş oluyoruz. Gelelim burada bir tane sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. A, A kentinden B kentine kuş uçuşu dört yüz kilometre, karayolunu altı yüz kilometre gitmiştir. Buna göre sekiz saatte gittiğine göre hızı ve sürati nedir? Şimdi hız ne, sürat ne arkadaşlar? Hız dediğimiz kavram neydi? V değil miydi arkadaşlar? Yani en kısa mesafenin zamanı oranıdır. En kısa mesafe kuş yoludur. O zaman dört yüzü burada sekize bölersek hız ifademiz kaç çıktı burada? elli kilometre bölü saat olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Şimdi sürat nedir? Sürat ise arkadaşlar alınan yolun yani en uzun mesafenin zamanı oranıdır. En uzun mesafe ne kadar? altı yüz kilometre değil mi? Bunu sekize bölersek buradan kaç geldi? yetmiş beş kilometre bölü saat olarak bulmuş oluruz. Evet, gelelim başka bir kavramımıza. Ortalama hız. Ortalama hız arkadaşlar şu demektir: cismin K'dan L'ye yer değiştirmesinin zaman oranı. Yani ortalama hızla normal hız arasında çok bir fark yoktur. Sadece cismin toplam yer değiştirmesinin toplam zamanı oranı olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. O zaman burada zaten dikkat ederseniz bahsetmiş. Yani yer değiştirmenin zaman oranı. Ama biz bunu şöyle diyelim. Cismin toplam yer değiştirmesinin toplam zamanı oranı da söylemiş oluyoruz. Birimi nedir? Birimi de tabii ki metre bölü saniye olarak yine bu şekilde söylemiş oluyoruz. Şimdi gelelim buradaki sorumuza arkadaşlar. Ne demiş sorumuzda? Doğrusal bir yolda düzgün hızlanan bir cisim şekildeki K noktasından on metre bölü saniye, L noktasından otuz metre bölü saniye hızla geçiyor. K'dan L'ye geliş süresi on saniye olduğu yere K L arası mesafe kaçtır?
Şimdi bizim burada arkadaşlar x eşittir, x eşittir v çarpı t'den yapabiliriz. Ama burada ortalamamızı kullanalım. Şimdi eğer hareket burada düzgün bir hareket yapıyorsa ortalamamızı normal ortalama yapabiliyoruz arkadaşlar. on ile otuzu toplayıp ikiye bölüp burada zamanla çarparsak direkt o zaman mesela o zaman on ile otuzun toplamı kırk yapar. kırk ikiye bölelim yirmi. Kaç saniye geçti? on saniye. O zaman burada cismin arkadaşlar kaç metre mesafe gittiğini görüyoruz. iki yüz metre mesafe gittiğini görmüş oluyoruz. Demek ki burada eğer hareket düzgünse ortalamamızı yaparken arkadaşlar nasıl yapacakmışız? Normal klasik ortalama şeklinde yapabiliriz deriz. Evet, geldik burada ivme kavramımıza. İvme kavramı nedir? İvme birim zamandaki hız değişimidir. Yani hızda meydana gelen değişim olarak söyleyebiliriz. Vektörel büyüklüktür. Delta V bölü delta T. Delta V nedir arkadaşlar? Metre bölü saniyedir. Bu da saniye ise o zaman ivmenin birimi metre bölü saniye kare olarak söylemiş oluruz. Bunu grafikte nasıl göreceğiz? Grafikte şöyle göreceğiz. O zaman grafikte şuradaki değişimlere baktığımız zaman şurası nedir arkadaşlar? Delta V değil mi de? Delta V nedir? V iki eksi V bir. Şurası da delta T'dir. O zaman biz burada arkadaşlar ivmeyi yazarken şöyle yazabiliriz. Aynı zamanda V iki eksi V bir farkını delta T'ye böldüğümüz zaman burada ivmemizi bulmuş oluruz deriz arkadaşlar. Şimdi geldik hareket çeşitlerimize. Hareket çeşitlerimizi biz burada üç gruba ayırıyoruz. Birinci grubumuz arkadaşlar düzgün doğrusal hareket demektir. Şimdi düzgün doğrusal hareketin diğer ismi nasıl bir harekettir? Tabii ki sabit hızlı hareket olarak ne yapacağız bunu söylemiş olacak. Yani cismin hızı ne yapmayacak? Değişmeyecek. O zaman hız sabitse o zaman ivmeden bahsedilir, ivmeden bahsedilmez. Neden? Çünkü delta V sıfırdır. Hızlık değişimi olmadığı için o zaman ivme sıfır, ivme sıfırsa delta V de sıfır olmuş olur. Burada cismimiz hem artı yönde sabit hızla gidebilir hem de eksi yönde sabit hızla gidebilir. O zaman şöyle devam edelim. Bunun grafiklerine baktığımız zaman burada konum grafiği. Konum grafiği ne olsun olur arkadaşlar? Cisim sabit hızla gittiği için o zaman x eşittir v çarpı t olduğu için sabit hızla harekette. Bu cismin artı yönde konum grafiğidir. Şu da eksi yönde konum grafiği. O zaman konum grafiği düzgün oluyor. Hız zaten nasıl oluyordu? Zaten konum ismi sabit hızlı olduğu için bu artı yönde sabit hız. Bu da eksi yönde sabit hız. İvmesi var mı? İvmesi tabii ki yoktur. Niye, niye yoktur? Çünkü delta V'si sıfırdı. Delta V sıfır olursa o zaman ivmesi sabit hız hareketi ivme olmaz. Şimdi arkadaşlar burada cismin aldığı yol nasıl yazacağız? Cismin aldığı yol sadece x eşittir v çarpı t'dir. Demek ki burada kullanacağımız tek formül x eşittir v çarpı t olarak söyleyelim. Burada arkadaşlar x cismin işte yer değiştirmesi olarak ne yaparız arkadaşlar? Yer değiştirme olarak söyleriz. Burada v nedir arkadaşlar? Hızdır. T'nin de burada süre olarak olduğunu söylemiş oluyoruz.
Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle: uzunlukları L olan X ve Y treni aynı yönde sabit V X ve V Y hızları şekildeki konumdan aynı anda geçiyorlar. Bir süre sonra X e, treni tüneli tamamen terk ettiği anda Y de X'i tamamen geçiyor. E, tünelin uzunluğu L olduğuna göre V X ve Y nedir? Şimdi arkadaşlar burada X, tüneli, X treni tamamen tüneli geçiyormuş. O zaman şöyle yapalım. X'imiz burada olsun arkadaşlar. Y de X'i tamamen. O zaman Y de şu konumda olsun. Y de X'i tamamen ne yapsın arkadaşlar? Şu şekilde geçsin. O zaman bunların tek tek yazdığımız zaman şu bizim neydi? X trenimiz. Bu da arkadaşlar bizim Y trenimiz. Bu şekilde. Bu bunu tamamen geçmiş. Çünkü bu tüneli tamamen terk ettiği zaman Y de X'i geçtiğini biliyoruz. O zaman bunların uzunluklarını bize vermiş mi? Uzunluklar değilmiş. Burada o zaman X trenin uzunluğu L kadar. Şu tünelin uzunluğu da arkadaşlar L kadar. O zaman burada ne kadar gidiyor tünelimiz? Bu tünelimiz buradan buraya gitmiş oluyor. Yani son konumunu eğer burasını seçersek buradan buraya gitmiş oluyor. O zaman X trenin aldığı yol ne kadar? iki L gitmiş oluyor. V X çarpı T hızlı gitmiş oluyor. Şimdi aynı şekilde burada Y trenin Y treni ne yaptı? Bu noktadan bu noktaya gelmiş oldu. Çünkü arkasını referans seçersek buradan buraya geldi. O zaman L kadar buradan, L kadar buradan tünelin boyu ve şu kadar gitmiş oluyor arkadaşlar. Toplam kaç L gitmiş oluyor? Y de o zaman dört L uzunluğunda gitmiş oluyor. O da V Y çarpı T dersek bunları oranlarsak T'ler ne yaptı? L'ler gitti arkadaşlar. O zaman V X bölü V Y oranı ne yapmış oldu buradan? bir bölü iki olarak bulmuş oluyoruz. Evet, geldik geç değişik bir soru tarzımıza arkadaşlar. Şimdi burada da yine sabit hızla hareket edildiği zaman K ve L ne yaptı? M noktası yan yana gelsinler. O zaman bu soruları şöyle çözeceğiz. Burada burası arkadaşlar X ikincinin aldığı yoldur. Burası da birincinin aldığı yoldur. O zaman birincinin aldığı yoldan, yani X arabasının Y arabasından al, arabasının aldığı yoldan çıkarırsa bulursak ne yaparız? X'i buluruz. O zaman şunu şöyle yaparız. X'in aldığı yol, yol nedir? V bir çarpı T değil midir? O zaman burayı V bir çarpı T yazarız. E, Y arabasının aldığı yol nedir? Y arabası da V iki çarpı T şeklinde yazarız. O zaman bunlar arkadaşlar şöyle şu şekilde yazarız. V bir eksi V iki çarpı T. Yani aradaki mesafeyi hızların farkıyla almış olurlar deriz. Geldik, burada bir tane sorumuz var arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Doğrusal bir yolda aynı yönde sabit hızlarla hareket eden X, Y arabası X, X arabası K noktasından Y arabası L noktasına aynı anda geçtikten on beş saniye sonra M noktasında aynı anda varıyorlar. X arabasının hızının büyüklüğü yirmi altı olduğuna göre Y arabasının hızının büyüklüğü nedir? Şimdi bunlar nasıl gitmiş arkadaşlar? Sabit hızla gitmişler. O zaman şöyle yapalım. X arabası buradan buraya geldi. Y arabası da buradan buraya geldi. Şimdi X arabasının hızı kaç? yirmi altı. Bize Y arabasının hızını soruyor. Şimdi bunların kaç saniyede gittikleri belli.
O zaman X arabasının aldığı yola şuraya X diyelim. Şuraya da Y diyelim arkadaşlar. X arabasının aldığı yoldan Y arabasının aldığı yolu çıkarsak neyi bulacak? yüz yirmiyi buluruz. X arabasının o zaman yirmi altı çarpı on beş diyelim. Y arabası da arkadaşlar V Y çarpı on beş diyelim ve bunu bu şekilde yazmış oluruz. Şimdi burada bir sadeleştirme yaparsak daha rahat ederiz arkadaşlar. Burada o zaman hepsini ne yapalım? Burada e, hepsini beşe bölersek, bunu beşe bölersek ne olur arkadaşlar? üç olur. Bunu beşe bölersek üç olur. Bunu beşe bölersek kaç olur arkadaşlar? yirmi dört olur. üçte yirmi altıyı çarparsak kaç? üç kere altı on sekiz. üç kere iki e, altı. E, burada ne geldi arkadaşlar? seksen, seksen sekiz geldi. Evet, yirmi altı çarpı üç arkadaşlar seksen sekizdir. Burada tabii ki nedir? Burada arkadaşlar yetmiş sekizdir. yetmiş sekiz işte üç tane V Y burada ne oldu? yirmi dört olur. E, yirmi dördü bu tarafa atarsak o zaman yetmiş sekiz eksi yirmi dört eşittir üç tane V Y. yetmiş sekizden yirmi dört çıkarsak kaç kalır arkadaşlar? elli dört kalır. elli dört eşittir üç V Y yazarsak V Y hızımızın burada on sekiz metre bölü saniye olduğunu görmüş oluruz. Demek ki arkadaşlar yaptığımız olay şuydu sadece. Şimdi X'in burada hızı belli. X'in hızı yirmi altı, zamanı da belli. on beş oldu arkadaşlar. Bu mesafeden şu mesafe çıkardığımızdan biz burayı bulmaz mıyız? O zaman ne yaptığımız işlem bu oldu. yirmi altı ile on beşi çarptık. Toplam arkadaşlar. Sonra bunu aldığı yolu çıkardık. Aradaki mesafe yüz yirmi verdi. Bir sadeleştirme yapıp sonucu arkadaşlar burada V Y'ni on sekiz olarak bulmuş oluyoruz diyoruz. Eğer iki tane aracımız böyle karşılıklı geliyorsa ne yapacağız? O zaman burası arkadaşlar bu X aracının aldığı yol, bu da Y aracının aldığı yol. X aracının aldığı yolla X aracının aldığı yola biz yine X bir diyelim karışmasın. Burası X iki olsun. O zaman her ikisinin aldığı yol X bir artı X iki değil midir? O zaman bunu şöyle yazarız. V bir çarpı T artı V iki çarpı T. Çünkü burada X aracımız ne yapıyor arkadaşlar? V bir hızıyla T sürede gidiyor. X, Y aracımız da V iki sürede T iki hızıyla ne yapıyor? İkisi X yolunu toplam X yolu alarak ortada karşılaşmış oluyorlar diyoruz. Şimdi burada da arkadaşlar buna benzer bir sorumuz var. Şu sorumuz şöyle: doğrusal bir yolda birbirlerine doğru sabit hızlarla hareket eden X arabası K noktasından Y noktasına, L noktasına aynı anda geçtikten T sonrasında karşılaşıyorlar. Aralarında uzak yüz elli altı metre olduğunda X'in hızının beş metre bölü saniye, Y'nin hızı da sekiz metre bölü saniye, kaç saniye sonra karşılaşırlar demiş. Şimdi sonuçta X arabası da buradan buraya geldi. Bu X arabasının aldığı yol olsun. Bu da Y arabasının aldığı yol. X arabasının aldığı yolla Y arabasının aldığı yol toplam kaç metre? yüz elli altı metre.
O zaman burada X arabasını beş çarpı T ile gidiyor. Y arabası sekiz çarpı T ile gidiyor. O zaman beş çarpı T artı sekiz çarpı T eşittir yüz elli altı ise on üç T eşittir yüz elli altı ise bunu bölersek ne olur arkadaşlar? on beşte on üç kaç defa? bir defa. yirmi altıda on üç kaç defa? iki defa. O zaman T süremiz burada on iki saniye olarak bulmuş oluyoruz diyoruz.